Kıskanmak dizisindeki Orhan Kaptan, denizde bütünleşmiş bir karakterdir, sert dalgalar kadar güçlü ama bir o kadar da derin ve duygusal bir adam. Gemisinin dümeninde olduğu kadar kendi kaderinin de kontrolünü elinde tutmaya çalışan Orhan, denizcilikten gelen disiplinle hayatı yaşayan ama içinde büyük bir fırtına taşıyan bir kaptandır. Dışarıdan bakıldığında otoriter, soğukkanlı ve kararlı biri olarak görünür, ancak kalbinin derinliklerinde, sevdiklerine karşı duyduğu derin bir bağlılık ve bastıramadığı bir tutku gizlidir. Onun hikayesi, sadece bir denizcinin değil, aynı zamanda aşk, kıskanma ve vicdan arasında sıkışmış bir adamın hikayesidir. Deniz, Orhan için bir kaçış noktasıdır, karadaki karmaşadan, insan ilişkilerinin ağırlığından uzaklaştığı tek yerdir. Fakat ne kadar uzaklaşırsa uzaklaşsın, kalbindeki duyguların dalgaları onu her defasında geri çeker. Orhan Kaptan, kıskanmak da tutkunun ve pişmanlığın simgesi olurken, bir yandan da kendi vicdanıyla hesaplaşan bir insanın derin iç çatışmasını temsil eder. Onun sessizliği, denizin uğultusu gibidir, dışarıdan huzurlu görünür ama içinde kopan fırtınalar hiç dinmez. Hem denizin hem de aşkın adamı olan Orhan Kaptan, duygularını gizleyerek güçlü görünmeye çalışan ama aslında sevmenin bedelini ağır ödeyen bir karakter olarak hafızalara kazınır.